Dişil ve erili konuşalım diye buluştuk ee, ve öncelikle şunu hatırlayalım isterim. Hayat zıtlıklar içinde yürüyor. Her şey zıttıyla mevcut. Çünkü dünya bir dualite dünyası. Bu ne demek? İyi varsa kötü de var, güzel varsa çirkin de var demek. Aynı şey eril varsa dişil de var diye enerjiler içinde söylenebilir. Bir kere burayı hatırlayalım. Eril ve dişil enerji zannedildiği gibi veya ilk anlaşıldığı gibi erkeğe ait olan enerji alanı eril, kadına ait olan enerji alanı da dişildir gibi bir şey değil. Hiç değil. Aynı anda hem eril hem dişil enerjiyi her iki cinsiyette bünyesinde barındırıyor. Bir kere bunu bilmek önemli. Ancak bunlar akışta kendi versiyonunda merkezde olmakla yükümlü enerjiler. Bu ne demek? Yani aslında bir kadın elbette ağırlıklı olarak, bunun için bir yüzde yetmişler anılıyor ama tabii ki net bir oran vermek mümkün değil. Çoğunlukla diyelim bir kadının dişil enerji barındırması yüzde yetmişlerde ise bir otuzlarda da eril enerji olması olağandır ve erkek için de tam tersi geçerli. Şimdi e, burayı nasıl doğru anlarız? Bu böyle bir tutunduğumuz yüzde yetmiş değil de anda ve akışta herkes olağanlıkla merkezindeyken hayatın içinde daha aktif olduğumuz, kendimizi aktif tutmamız gereken ve tırnak içinde ona eril enerji diyebileceğimiz haller aktive olur. Bu bizim hem sağlıklı bir hayat sürmemizi sağlar ve ondan sonra o alandaki o enerjinin rolü bittiğinde tekrar merkeze gelebilmekle alakalı bir şey aslında. Eril dişil enerjinin dengede olma hali. Şimdi ben buraya böyle bir şeyler yazdım. Burayı bir gözden geçirebiliriz birlikte. Yani atfedilen, öncelikli olarak e, atfedilen enerjilerin nereye ait olduğu ile ilgili. Mesela eril enerji sol beyin, dişil enerji sağ beyin. Yani daha hayal kuran, diğeri daha analitik diyebiliriz. Eril güneşi yani aydınlığı, dişil ayı yani karanlığı temsil ediyor. Burayı böyle anlatırken yalnız şunları açarak gitmekte de fayda görüyorum. Şimdi eril sol beyin dedik ya, analitik. Bu şu demek değil, kadınlar analitik değildir. Asla böyle bir şey değil. İşte tam olarak başta söylemeye çalıştığım şeyi şimdi lütfen burayı dinlerken böyle oturtalım kafamızda. Bu şu demek aslında. Ee, hayat akarken orada senin analitik zekanı e, kullanman gerektiği alanlarda bunu kullanacaksın. Ancak orayı tamamladığında hala o yükü üzerinde taşımayacaksın. Şimdi çağımıza bir bakalım. Gerçekten hayatın içine artık kadınlar da aktif bir şekilde ve de elbette şükürler olsun aktif bir şekilde dahil olduğundan beri Biraz dengeler kaydı, roller değişti. Biraz kadınlar erkeklerin alanından çalmaya başladı. Erkekler de bu sefer birçok sorumluluklarını azat edip bir şekilde bu dağılımı doğru anlamayıp onlar da sorumluluklarını e, karşı tarafa paslamaya başladılar. İşte dengeler burada kayboldu. Çünkü biz şöyle zannettik, o zamanlarca bastırılmışlığın, o zamanlarca, çok eski ama bu zamanlarca dediğim işte otuz sene önceden bahsetmiyorum. Çok eski. Bakın yani e, orta çağı hatırlayın. Kadının bastırılmaya başladığı zamanları hatırlayın. Kadının şifacılığının cadılık olarak algılanıp yakıldıkları zamanlardan bahsediyorum. Ve orada zaten kadına yüklenen kendimi ifade etmeyeyim çünkü orası ürkütücü, canım yanabilir, başım yanabilir zamanlarını hatırlayın. Bunlar çünkü böyle fark etmeden bize işlenen ve öğretilen ve bir şekilde sahiplendiğimiz kimliklerimiz haline gelen alanlar. Dolayısıyla biz aslında tekrar işin orijinal doğasını hatırlamakla ilgileniyoruz. Herhangi bir rol biçmek bizim görevimiz değil. Herkes kendi seçiminden mesul. Ama şimdi günümüz kadınına baktığında ben de aktif bir şekilde bu hayatın içindeyim ve varım diyen kadına baktığımızda oradaki enerjiyi doğru kullanamadığı veya yeterince, yeterinden fazla diyelim kullandığı için eve geldiğinde de aynı maskülen enerjiyi taşıyor olabiliyor. Çünkü orada bu sefer konuya şöyle bakıyor. Ben de para kazanıyorum, benim de elim para tutuyor falan. Fark etmeden bir erilliğe kayma başlıyor. Burada nasıl dengeleyeceğiz peki kendimizi? Aktif olmam gereken yerde ben analitik zekamı kullanır, aktivitemi yaparım. Ama eve geldiğimde tekrar şefkatin yuvası olabilirim. Erkek de aynı şekilde. Şimdi buradan o rolleri lütfen buradan, bunun üzerinden okumaya başlayalım ve devam ediyorum. Ne dedik? Erkek güneş yani aydınlık, ay, e, dişil ay yani karanlık. Burada da şöyle seviyorum, açmak isterim. Ay karanlık deyince genelde e, bazı kadın dostlarım şöyle diyorlar. Yani neden biz karanlığız, neden onlar ışık, güneş? Çünkü şöyle, kadın rahime sahip olandır. Buraya mesela eklemeyi unuttum, bak şu an hatırladım. Rahman ve Rahim diye de bakabiliriz bu enerjilere. Kadın rahim enerjisidir. Bu ne demek? Tohumu ekersin ve o orada o tohumun olağan koşullarla, doğallıkla beslenip büyümesini sağlayacak alanı oluşturur ve ondan sonra o tohum yeryüzüne çıkar. Elbette güneşin de katkısıyla. Ama o karanlığa kadının yaratıcı enerjisinin ihtiyacı olduğu için, yani tohumun ekildiği alan karanlık olmalı. Çünkü kendi içinde bir beslenmeye ihtiyacı var. Orada o potansiyelin olağanlıkla, doğallıkla dışarıya çıkabilmesi için o karanlığa ihtiyaç var. Orayı öyle bir rahim yatağı gibi düşünün. Yani burada bahsedilen karanlık o beslenmenin gelişiminin aşaması, o karanlık.
Şimdi yine erile baktığımızda etken olduğunu görürüz. Ne demek bu? İnisiyatif alan, gücünü kuvvetini kullanan anlamına gelir. Ve dişil enerji bu noktada edilgen olandır. Daha su gibi, daha mülayim, daha kaba uyumlanan olması gerek öngörü itibariyle. Eril zihni, dişil sezgiyi temsil eder. Bu demek değil ki, lütfen ısrarla hatırla, hatırlayalım burayı. Bu demek değil ki kadınlar zihnini kullanmaya. Bunu zaten dediğim gibi kadın erkek diye baktığımızda yanılgıya düşeriz. Konu şu, merkezdeki denge. Her birinden hepimizde var. Doğru zamanda yeterince kullanmakla ilgili. Bütün bu bahsettiğimiz enerji alanları. Erkek, eril, zihin, dişil, sezgi. Eril, kuralcı, daha kuralların dışına çıkmayan, dişil, o kuralları esneten, özgürlükçü. Eril, daha keskin olan, bu objelerde bile böyledir bu arada. Hani bunu sadece kadın erkek gibi azımsayarak, bu kadar küçülterek bakmak tamamen yanlış. Bu objelerde bile böyle. Ee, mesela Feng Shui'ye göre o köşeli objeler eril alanları temsil eder. Daha yuvarlak hatlı olan objeler dişil enerjiyi temsil eder. Çok çok bütünsel e, dinlemenizi arzu ederim, öyle ümit ediyorum. E, keskin olan dedik eril için, eril enerji için, dişil enerji için yumuşak olan dedik. Eril enerji cesareti temsil ederken dişil enerji bilgeliği temsil eder. Kullanıldığı alanları düşünsenize, şahane değil mi doğru kullanıldığında? Her birimizin hayatta cesur olması gereken zamanlar vardır. Ama gereğinden fazla cesarete girdiğimizde işte orada mesela yıkıcı eril dediğimiz alan başlıyor. Bunu şöyle örneklendirelim. Mesela erkek, direkt bir erkeği ölçü alalım. Ve bu erkek yeterince cesur olduğunda en başta kendisi ve sonra sorumluluğu e, himayesi altında olan e, kişiler için e, yeterince cesur olduğunda idame ettirebilen, gücünü, potansiyelini doğru kullanıp toplayabilendir. Ve getirdiğinde onu dişiline, dişil de o toplananlardan belki şefkatini de katarak yuvaya çeviren ve onu sevgiyle e, çoğaltandır. Böyle düşünelim. Ama bunu e, dozu arttırdığımızda o bizim e, cesur, keskin, kuralcı ve zihinde kalan eril enerjimiz yüksek olduğunda bunu kadın ya da erkek diye düşünebiliriz ama hadi erkek örneğinden girdik diye öyle söyleyeyim. Buraları arttırdığında, ederinden fazla doz aşımı olduğunda kavgacı, çoğunlukla şiddete yönelen maalesef bazen ağzıyla bazen e, fiziksel şiddete yönelen bir erkek modeli görebiliyoruz. İşte bu dengenin kaçtığı alan oluyor. Aynı şey kadın için de elbette geçerli. Hatırlayın cinsiyetlerden bağımsız konuştuğumuzu.
E, veya tam tersi olduğunda, cesareti eksik bir eril olduğunda da yine merkezinden uzaklaşmış olduğu için dengeyi kaçırıp pasif dişil alan dediğimiz alana kayan e, bireyler görüyoruz. O yüzden anda her birimizde tüm bu anlattığımız enerjiler, tanımlar var. Hepsinden yeterince kullandığımızda, yani burada bunu kullandım, cesaret şu an bana lazım, kullandım ve merkezime döndüm. İşte e, zihnimi yeterince kullandım ve merkezime döndüm. Bahsettiğimiz hikaye bu çerçevede işliyor. Ne dedik? Eril cesaretken dişil bilgelik, içsel bilişiyle, sezgileriyle konulara yön veren. Eril hareketi, aktiviteyi temsil ederken dişil pasif alanı, durgunluğu temsil eder. Tohum örneğini hatırla lütfen. Buradaki pasiflik, aa neden ben oturuyorum? Hiç böyle bir şey değil. Zamanı geldiğinde dışarıya çıkıp aktif olansın, zamanı geldiğinde yeterince dingin ve pasif olansın. Yine eril yang, dişil yin diye tanımlanır. Eril konuşma alanını, dişil sükunet alanını temsil eder enerjide. Eril detayı görür. Eriller genelde tek tek ilgilenirler. Yani baktıklarında bir bütünün içindeki parçayı görürler. Yine zaten sol beyinle ilgili, analitik tarafla ilgili. Ama bir dişil konunun bütününü görür. Yine sağ beyinle ilgili olan. Dediğim gibi taşıdığımız enerjiler, ilk aklıma gelenler bu şekildeydi. Ve bunları nerede, ne kadar, nasıl kullanacağımızla ilgili tek hatırlamamız gereken şey aslında bir bütün olarak kendimize baktığımızda merkezde kalmayı hatırlamak ve her birini olağanlıkla yeterince kullanıp geri gelmek. Konu bu. Biz Yalova'da Zirve Eğitim Kulübü'ndeyiz. Şahane şeyler paylaşıyoruz. Lütfen gelin. Sizi tanımak mutlu eder bir kahvemizi için. Ben Parvati Fatma Genç. Bu ve benzeri birçok eğitimle sizlerle buluşuyoruz. Keyifli günlerde görüşmek üzere. Sevgide kalın. Çok önemli.